Yes.
Bunun adı neydi? Nasıl yani? Gibi.
Ma
Yalan söylüyorsun.
Roma. Efendim? Roma. Aa bak çok iyi bu.
Bence de.
Roma. Kuş.
Merhaba. Gel. İyi, şu an beni duyuyorlar mıdır acaba? Biraz uzak mıyız?
Bunu duyuyorlar.
Duyuyorlardır herhalde. Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin. Bugün yanımda Irmak var. Mertcan'ın yanına geldik yine. Dövme yapacağız bana diye düşünüyorum yani.
Ama nereye yapacağını hala kestirememiş durumda herhalde.
Yani
<laughs> Keşke bana da yapsak.
Mertcan burama yapacak. Ama Ezgi nereme yapacak bilmiyorum.
İki tane mi yapacaksın?
Evet.
Ben niye
Aa evet. Ezgi burama yapacak. Ben de öyle biliyordum.
<laughs> Bugün
Bugün burama da yapılacağını öğrendim.
Oraya büst yaptıracaksın.
Buraya.
Koluna.
Buraya da ikizler.
Ha, o yüzden sordu. Süper. O zaman o zaman görüşürüz biraz.
Kahve falan mı?
Ay yapalım kahve. Kahve. Tamam. Kahve
Biz kahve yapabiliyor muyuz?
Gel. O zaman mutfaktayız.
Oradaki yeşil kutuda da şey var. Aynen.
Fark etmez benim için. Şurada bir yanıma gelip dursana. Kameradan ne kadarının gözükeceğini merak ediyorum.
Boy sırası.
Daha onları alalım mı?
Benden mi? Ey,
Buradan bakmak nasıl bir şey bu arada dünyaya?
Dünya buradan bakıyor.
Tamam işte benim açımdan bak bir.
Yani şu an izlemesi çok zor bir durum.
Merdivenden mi iniyorsun?
O zaman evet, ilk hazırlıkları yapıyoruz.
Bak bakalım.
Gayet güzel.
Okey miyiz? Tamam. Buraya oturacağız.
O zaman başlıyoruz.
Yüzü yere atıyorum abi.
Hey.
Asuman. Aynen.
Şu köpek balkondan aşağı işiyor şu anda. Söz dinle. <laughs> Ya. Bebek. Hey. <laughs> Ne hissediyorsun? Acı. Hiçbir şey. Aa, acı be hiçbir şey. C.
İşi öğreniyor galiba. Tahtayı yalayarak öğrenemezsin. İzlemen lazım.
Yalamayı seviyor ya genelde. Öyle bir fantezisi var, sürekli her yere yalıyor.
Yalayarak da öğrenebilirsin bence bazı şeyleri.
Yalayarak ve koklayarak değil mi? <laughs> Güzel tecrübe.
Ben sana söyledim mi balığımın öldüğünü?
Ve beraber fotoğraf attım.
Evet, görmüştüm.
Ona küçük bir tabut yapmış.
Kaç senelikti?
Senelik değil. <laughs> Niye gülüyorsun?
<laughs> Küçük bir tabut yapmış ve gömdü sonra bahçeye.
Tabutu nasıl yaptın peki? Dondurma çubuklarından mı?
<laughs> Karton bir kutuyu şeyle böyle koli bandıyla bantlayıp R I P yazmış.
Tabii kutusuna koydum.
Rest in peace.
Onu bantladım. Üstüne adını yazdım ve gömdüm.
Üzerine Rest in peace de yazıyordu değil mi üstünde?
Evet.
<laughs> Kafamdan kurmadıysam eğer.
Yazıyor, yazıyor.
Güzel bir seyahat olmuştu onun için.
Aa dur hemen fotoğrafını bulup göstereceğim. <laughs> Göstereyim mi?
Göster.
Neydi?
Balık.
Ba şey Japon. Ay yazık, çok şirindi. O kabız oldu galiba bu arada. O yüzden öldü sanırım.
Ona böyle yapman lazım midesine.
Yaptım. İyileşmedi ama.
Ve şimdi de balığı göstereceğim.
Belki çok suyun dışına tutmuşsundur.
Balık da buydu.
<laughs> O da olabilir.
Arkadaşlar üzgünüm. İkinizin fotoğrafını şu an. <laughs>
Ay ben de sevinmiştim o kabuğun içinde yumurtalarını bırakıyor, bebek balıkların olacak diye.
Dişi olduğuna emin miydik?
Efendim?
Dişi olduğuna emin miydik? Onu da bilmiyorum. <laughs> Sana kahve servisi yapmaya geldim.
O da ikisine işte. Ay teşekkür ederim.
Yürü ya. Afiyet olsun.
Rica ederim. Ben teşekkür
Ben de bakayım. No. Oraya koysana be.
ederim.
Güzel oldu.
Şimdi ben az önce çektiğimiz fotoğraflara harika şeyler yapıyorum.
<laughs> Bir bakayım lütfen. <laughs> Bir aç.
Ya dur.
Arkadaşlar. On numara ya. <laughs> Bakar mısın? Gerçek Instagram'a atmamız lazım acilen.
Çıktık be. Lan ayağım kaldı.
Kafası tavana değer mi diye korktu galiba.
Nasılmış o adam bakma?
Harika.
Beğendin mi? O son çektiklerimizi.
Son çektiklerimiz güzel. Ayrıca beğenmediklerime de güzel bir şeyler yapabilirim gibi hissediyorum.
Bir daha çekelim, bitsin dövme.
Ama gerçekten şey çok kötü.
Kalitesi kötü ya. Evet.
Çok önemli işleri var. <laughs> Lütfen, lütfen. Hayır, benzerlik göster. Abi çekim için bana yazabilirsiniz. <laughs> Özel olarak. Stüdyoma beklerim hepinizi.
Stüdyoda değil burası.
<laughs> Tuvalet.
Yalancı.
Belki benimdir.
Sanki kendi yeri.
Niye bizi küçümsüyorsun?
Belki öyledir.
Ben küçümsemedim.
Belki orta azdır.
Belki.
Değil mi? Kimse bilmeyecek.
Şimdi sen mi beni satıyorsun?
Aa, çıldırıyorum.
İyi ki bir fotoğraf istedik ya.
<laughs> Tamam be aa. Çekmeyeceğim bir daha.
on dakikalık videonun dokuz dakikası kahkaha. Güzel.
Yapayım ki.
Benim çektiğim ve arkadaşımın çektiği.
Selam.
<laughs> Ha işte ha müthiş ya, kesinlikle olması gereken.
Bir de o kadar ciddiydin ki.
Yo.
Ay bence panoramaya çekeyim.
Po <laughs> Bence panoramik çekelim. Klasik müzik eşliğinde sakin ve sessiz bir seansın daha başındayız.
Ben senin bana önerdiğin şeyi de almıştım mesela. Vitamin mi ne bir şey önermiştin.
Supplementler, evet evet, ha, D'ler B'ler.
O hala evde duruyor yani. Hani kullanamadım bile.
<laughs>
Red Bull.
Selin gibi yemek yiyeceğiz.
Tamam yapalım.
Ay ben de çok isterim.
İki Red Bull.
Gidip Ekşi Selinkidil linçlerini okuyup keyifleneyim. Şimdi Ekşi'de e, benim linçlendiğimi düşünmüş arkadaş ama Ekşi'de benimle ilgili çok güzel şeyler yazıyor. İsterse ben onu keyiflendirebilirim şu anda. Okuyorum. Aa, hiç kötü bir şey yok şu an.
<laughs> Queen ya. <laughs> Hakkımda yazılmış kötü şeylere bakayım, yokmuş. <laughs> Muş. Bitches.
Cidden izlenilmesi gereken dediğiniz kişiler bunlar mı? Ayrıca Selin Kidil ırkçı bir insan. B T S'ime demediğini bırakmamıştı. Bokumu yesin. B T S'im.
Sen ciddi misin?
Selin Kidil K-pop dinlediğimiz için bize aşağılayıp, aşa, aşağılayıp, aşağılayıp demediğini bırakmamıştı. Lol. Gram kadar sevmem. Gram kadar sevmem.
Gram kadar.
Başka? Selin Kidil Sude Alkış. Bunları evrenden silemiyor muyuz? Hayır, silemiyorsun. Başka? Ya çok zor buluyorum kötü yorumu.
Ya olmadığı için işte yapacak hiçbir şey yok. Mars.
Selin Kidil ilgi manyağı ve her şeye aşırı tepki veriyor. Body shaming yaptığını duymuştum.
Ne? <laughs> Ben anlamadım.
Ben kilolu Barbie'ye güldüm ya.
Aa, fatphobicsin çünkü.
Evet.
E bazı bazen de böyle olması gerekir işte.
İlgi ma- evet ilgi manyağıyım bu arada. Bunun kime bir zararı var ki?
Ben de öyleyim.
İstemeyen göstermez yani ilgi. Sanki ağlıyor.
Şaka.
<laughs> Bak ağladım şu anda, görüyor musun? Zoomlamam lazım yalnız. Gözyaşını göster bana. Oh, oh, oh. Hani.
Müzik de çok şey oldu.
<laughs> Evet, müzikle. Allah'tan Allah. <laughs>
Bunu koyamayacağım biliyorsun.
Ya çok mutluyum şu an. Bir anın üstüne oturdum arkadaşlar. Tam ben işte arkadaşlar. Bir böyle izleme.
İyi mi böyle? Onu söyle, ona göre hareket edelim.
Al
Hadi ya. Ne bilmiyorsun?
Kafası geldi.
Ne, elma suyu değil mi bu?
Kafası geldi derken.
Sığmıyorum gene, baksana ya.
Üç kişi bir kadraja.
Bak ta nereye gideceğim, iyi izle.
Ben de oraya gelebilir miyim?
Bak şu an çıktım. Ha, herkes kadrajda gözüktüğü yere çıksın. Çık bakalım.
Ben her yerden gözüküyorum zaten.
Ben de her yerden gözüküyorum maalesef.
Hadi sigara içmeye çıkalım.
Hadi, hadi.
Şu an
Bence güzel herhalde. Biz gidiyoruz da arkadaşlar.
Oraya geç.
Bakıyorum.
Kim aramız gözüküyor?
Çok iyi.
Böyle tut.
Çevir biraz. I like it.
Bak ne yaptım.
Bir durur musun ya?
İşte.
Bence ikiniz evet. Ama bu kapının kapanması lazım.
O kapının kapanması lazım, evet.
Gel içeri gel.
Sen nasıl çekeceksin o zaman?
Ben artık çekemeyeceğim buradan <laughs> sonrasını.
Hadi görüşürüz.
Nerede duracağım?
<laughs> Bye.
Gel şu köşeye gel.
Evet sen gel.
Gel çabuk aramıza katılalım seninle.
Hayır sen şu köşede.
Ben şurada mı dursam?
Aynen sen orada dur.
Ya şuraya geç işte, ne fark var?
Ama orası...
Bakayım nasıl çıkıyor.
Yapıştır kendini, geri yapıştır. Bu <laughs> sen çıkıyorsun buradan. Buraya geç bence.
Ben çıkayım o zaman bence.
Bir şey diyeceğim. Beni, beni, beni bu şekil koyarsan ka- telif atarım.
Buraya geç, çıkmazsın. Bitti hayatım, bitti.
Telif atarım.
Niye güzel gözüküyorsun?
Bayağı güzel, böyle çıkıyorum yani.
Sen şuraya geç.
Ya çok zor olacak her şey. Bir dakika.
Bence her şey çok güzel olacak. Şimdi şunu yine şunu alıyorum ben. Klasikten onu ver direkt.
Panoramik çekimde bak şimdi hemen bir tane panoramik alıyorum.
Bu arada. Şöyle yapalım bakalım.
sıfır beşe aldım üstten. İşte şuradan çekmiştim. Selin'in bacağı çıkıyor köşede.
Ay.
Bizim öyle durması istemiyorum. Ya dostum. Hey man.
Wow.
Wow dostum.
İşte bu. Şu an seni birine benzetiyorum ama kime benzettiğimi benzettim.
Bu açta bakıyor.
Su şişesini parçalıyor.
Sen de bayağı poz veriyor musun ha?
Mankenim kızım ben.
Irmak Nova fotoğrafı.
Bakayım nasıl çıktığını ona göre poz vereyim ama. Göz göz o kadar kötü ki. Tamam. Gel sana da çekelim ister misin?
Çekelim.
Hadi gel. Bad girl.
Bad girl pozları.
Bunu ne yapacağız? Şuraya bırakayım.
Sen ne oturacaksın?
<laughs> Herkesin aklında aynısı. Bunun üstüne otur, ayağını buraya koy.
Arkama geç.
Aynen.
Arkama geç sen de.
Bence bu çok iyi. Yes.
Tamam okey. Not bad. Bu kadar basic miydi ya?
Sadece zeki insanlar fark edebilirdi ama ben yine de bir araya girip söylemek istedim. Yani videonun sonu yok. Neyse ki size her konuda sürekli açıklama yapan bir insan var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.